Nasılsın Işıncım, iyisin değil mi?
Anne bana ver.
Bak Kaan konuşmak istiyor seninle. Tamam.
Işın, iyi misin? Ben de iyiyim. İlaçlarını içiyorsun değil mi?
Başının ağrısı hele geçmedi mi?
Geçer birazdan.
Annemin ofisinde de oyuncaklar var. Evdekileri de getiririm.
Kızın durumu çok mu kötü?
Donör arıyorlarmış. Daha bulamamışlar. Yavrum, nasıl da tatlı bir görsen.
Allah şifasını versin.
Amin. Ben ne kadar şanslıyım Mihriban abla. Allah karşıma seni çıkardı. Allah asıl derdimi unutmayayım diye ders verdi bana. Kaan ateşlenince yine anladım bunu. Ne onur, ne iş. Kaan'ın sağlığından başka hiçbir şeyin önemi yok.
Hı hı.
Aa, anne Işın.
Baba Kaan geldi.
Hadi merhaba de kızım.
Merhaba.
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 İyi misin?
Merhaba.
Sizin de mi bugün randevunuz?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Evet. Siz niye buradasınız?
Son tetkikleri almaya geldik.
İyi çıkacak, merak etmeyin.
Işın, bu ne kadar güzel bir kırmızı böyle.
Pazartesi, çarşamba, cuma bunu takıyor.
Çok yakışmış.
Geçen gece kan vermek zorunda kaldık. Atilla Bey belki yatıracak Işın'ı.
İyiliği için. Yatırsın, öyle değil mi?
Şehrazat Hanım.
Sen kağıt taş makas oyununu biliyor musun?
Girin siz.
Biliyorum tabii, babamla hep oynuyoruz.
Kaan Işın'la oynar burada.
Tamam.
Oynayalım mı?
Oynayalım.
Buyurun.
Bir, iki, üç.
Taş, kağıt, makas.
Dedim size, boşuna korkmayın diye. Kaan'ın değerleri gayet iyi.
Eminsiniz değil mi?
Eminim, korkmayın. Şehrazat Hanım, siz de biliyorsunuz. Tekrarlama riski var. Bunu konuştuk sizinle. Ama Kaan için şu anda böyle bir tehlike söz konusu değil. Rahat olun. Her şey yolunda.
Nasıl korktum anlatamam Atilla Bey.
Arkadaşın yoksa bizim okula gel Işın.
Baba Kaan'ın okuluna gidebilir miyim?
Ama biz karşıda oturuyoruz kızım. Kaan'ın okulu bize çok uzak.
Cumartesileri annemin ofisine gel o zaman oynarız.
O olur bak, tamam.
Adnan Bey, Atilla Bey sizi bekliyor.
Ee, nasıl çıktı sonuçlar? Kaan iyi değil mi?
İyi. Ateşinin çıkmasının nedeni basit bir soğuk algınlığıymış.
Gözünüz aydın, çok sevindim. Atilla Bey keşke bana da iyi bir haber verebilse.
Verecek Adnan Bey. Ne olur moralinizi bozmayın.
Hiç sanmıyorum. Ama sağ olun yine de. Işıncım, doktor amca bizi bekliyormuş, hadi kızım.
Hı hı, tamam.
Biz gidelim artık. Işıncım, Kaan'la mutlaka bekliyoruz seni. Geleceksin değil mi?
Geleceğim.
Tamam.
Oyuncaklarını da getir.
Getiririm.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Işın'a iyilik arıyorlarmış. Adnan amca öyle dedi. Anne, Mihriban teyzem Işın'a da iyilik versin mi?
Keşke verebilse oğlum. Canım, keşke verebilse.
Adnan amca Işın'ı senin ofisine getirecek bu cumartesi.
Öyle mi, ne güzel. Pasta alalım mı?
Alalım.
Hadi bakalım.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Pasta istiyoruz biz.
Biz pasta almak istiyoruz.
Tabii, hangisinden?
Hangisinden istersin oğlum?
Şuneli.
Frambuazlı.
Bunu alalım.
Tamam, yalnız bize sadece üç dilim çünkü kalabalık değiliz.
Peki.
Aa anne bak yeşilleri de var.
Evet, ister misin onlardan da?
İsterim.
Al bakalım. Bunlar bizim ikramımız.
Alabilir miyim anne?
Ama ilk önce teşekkür et.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hanımefendi.
Anne! Anne!
Hanımefendi iyi misiniz?
Hanımefendi neyiniz var?
Anne ne oldu?
Hanımefendi.
Anne! Anne uyan!
Neyiniz var?
Anne ne
Hanımefendi.
Hanımefendi iyi misiniz?
oldu?
Uyanın.
Anne uyan!
Hanımefendi.
Anne!
Hanımefendi.
Anne!
Hanımefendi.
Anne ne olur?
Ambulans mı çağırsak?
Anneciğim!
Bilmem.
Anneciğim ne oldu?
Hanımefendi.
Kaldıralım. Hanımefendi.
Hah, kendine geliyor galiba.
Anne! Anneciğim ne oldu?
Hanımefendi.
Anne! Anne!
Tamam, geçti.
İyiyim ben, iyiyim. İyiyim.
Sakin olun.
Anne ne oldu?
Yavaş.
İyiyim, tamam. Tamam.
Anne ne oldu?
Tamam, tamam.
Neden düştün?
İyiyim, iyiyim ben.
Hanımefendi iyi misiniz?
Anneciğim ne oldu? İyi misin anneciğim?
İyiyim. İyiyim ben, iyiyim.
Bir ambulans çağıralım mı hemen?
İyiyim, iyiyim.
Anne ne oldu?
Oğlum tamam, yok bir şey.
Anne. Ne oldu sana anne?
Tamam, tamam canım. Bak, bak yok ki bir şeyim.
Ne oldu sana anneciğim? Anneciğim.
Canım.
Bir şey ikram edelim size. Kan şekeriniz düşmüştür belki.
Yok, hiç gerek yok.
Anneciğim.
Geçti. Geçti.